Merhaba. Bugün sizlere CapCut'ta şarkıyla uyumlu nasıl edit yapılacağını göstereceğim. Eğer videolarınızı müzikle senkronize ederek daha etkileyici hale getirmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Öncelikle videonuzu CapCut'a ekleyin ve kullanmak istediğiniz şarkıyı seçin. Şarkıyı zaman çizelgesine yerleştirin ve başlama noktasını videonuza uygun şekilde ayarlayın. Şimdi videodaki önemli anları şarkının ritmine göre kesmeye başlayın. CapCut, Beat Detection özelliğini kullanarak müzik vurgularını kolayca görebilirsiniz. Her sahneyi müzikle senkronize etmek videonuzu çok daha profesyonel gösterir. Ve işte bu kadar. Artık CapCut'ta şarkıyla uyumlu editler yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Dalışlar fayda etmez artık o bakışlar. Çok mu üzüldün daha ne sana yarim yarim, çok mu sevdin yarim yarim, geç bunları yarim yarim, sana yarim yarim, çok mu sevdin?